Günaydın arkadaşlar. Şu an Ayvalık'tayız. Sadece Ayvalık planımız varken aniden Yunanistan planımız ortaya çıktı ve dün ani bir kararla Yunanistan Molivos'a gitmeye karar verdik. Nasıl gideceğini her şeyi öğrenip dün aniden bir bilet aldık ve şimdi sabah kalktık ve Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan vloguna hoş geldiniz. Biletleri almaya geldim ben. Biletleri aldık. Şimdi gümrük kapısına doğru gidiyoruz. Babam arabayı park ediyor. Annem sıraya girdi. İş bölümü yaptı daha kolay olsun diye. Az kaldı. Yunanistan'dan selamlar. Şimdi geldik. Araba kiralamak için önerilen bir yere gidiyoruz. Hertz adı altında. Hiç yok kara burası, çok sıcak. Arabaya kiralayıp Molivos'a geçeceğiz ve otelimize giriş yapacağız. Şimdilik güzel gözüküyor. Ben Yunanistan'da Aleksandropoli'ye gelmiştim ama bu şekilde bir ada bölümüne gelmemiştim. O yüzden bir tık heyecanlıyım. Şu an başımıza dünyanın en komik şeyi gelmiş olabilir. Araba kiralamaya geldik. Tek manuel araba var ve babam kendi ehliyetini almayı unutmuş. Ve babam ehliyetsiz olduğu için babamın araba kullanmasını kabul etmiyorlar. Annemle ben de manuel kullanmayı hatırlamıyoruz. İkimiz de ehliyeti bunu almamıza rağmen.
Ama E beni niye yapmışsın?
O yüzden arabayı nasıl kiralayacağız bilmiyoruz şu an.
Başakçığım bırak şimdi bunu yapmayı, gözünü seveyim. Dur. Şey gelmiyor, internet.
Sağdan.
Sağdan mı, emin misin?
Bakıyorum. Evet.
Buradan mı?
Babacığım evet. Bana emin misin diye sorma. Konuma bakarak zaten şey yapıyorum.
Çok arası.
Ve arabamızı kiraladık. Birazcık zor oldu. Aşırı aşırı zor oldu ve çok vakit kaybettik bence. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Geldiğimiz yer bizim Midilli'nin merkeziydi. Otelimiz de yaklaşık bir şu taraftan.
Nereden Başakçığım?
Bir saatlik uzaklıkta şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Şimdi otele geldik arkadaşlar. Odamıza doğru gidiyoruz. Yanlışlıkla çok büyük bir otel tercihi yapmışız. Bunu nasıl yaptık biz de anlamadık. <laughs> Bayağı geniş. Ne oldu?
Başak vazgeçtim.
Ne oldu?
Vazgeçtim, çok güzel.
<laughs> Annem şu an balkonu gördü.
Balkonu değil denizi gördüm. Deniz gören masum köylü.
Hiç görmüyor, yazık.
Ama uyanıyorsun, denizi görüyorsun.
Senin şimdi storylerim başlayacak her sabah. <laughs> Size birazcık bahsedeyim nasıl geldik, ne yaptık. Yunanistan'a gelmek için Avrupa vizesine, Schengen vizesine ihtiyacınız var. Biz bu Schengen vizesini yaklaşık böyle bir ay önce falan almış olmamız lazım. Her sene böyle yeniletmeye çalışıyoruz. Bu sene bize bir senelik vize çıktı. O yüzden gelmişken bir Yunanistan'a geçelim istedik elimizde vize varken. Ayvalık'tan da bir feribot kalkıyor Yunanistan'a doğru. Oradan feribot için bir Jalem Tur.
Şimdi çalışıyor muydu?
Açma orayı.
Niye?
Klima çalışıyor çünkü.
İnanılmaz güneş var.
Jalem Tur'dan bilet aldık. Bilet aldıktan sonra bu sabah feribota bindik. Dün de gelmeden önce otel ayırttık kendimize. Otelde yer bulduk ve direktmen geldik aslında. Yani yapmanız gerekenler bir vizeye sahip olmak, Schengen vizesine, bu kadar. Şimdi giyinelim, ne olur bir saatliğine bir denize gidelim hemen. Berras, tatil nasıl?
Kızımı özledim.
Ay. Şu an kombinim hazır ve bu şekilde bu akşam bir tık daha böyle basic tutmaya karar verdik annemle. Şimdi bir tane reklam işbirliğim var. Onu çekeceğim makyaj yaparken. Siz de o sırada benimle olacaksınız. Ay, güneşten bakamıyorum. Nasıl çekeceğim ya? Biz hazırız. Şimdi güzel bir yere rezervasyon yaptırdık. Oraya gideceğiz. Bu tatilki ekürim, anneciğim. <laughs> Benden.
Kardeşim yok çünkü değil mi? Bana kaldın.
<laughs> Kardeşim gibisin zaten. Bizi gören herkes böyle yapıyor. Annen mi?
Tamam.
Emin miyim?
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar beni çok linçliyor buradaki insanlar. Bu kadın nasıl anne olabilir diye kendimi çok çirkin hissediyorum. Anne güzelsin, gençsin, çıtırsın. Ne olacak yani?
Başka bir şey de Başak'cığım.
Haydi çıkalım Çakmak ailesi ama eksi bir ile. Çünkü Berra Çakmak şu an İngiltere'de ve hasta hasta yatıyor arkadaşlar. Bayağı hastalanmış. Yani İngiltere'ye gittiği ikinci haftada bu kadar hastalabilme kabiliyeti gösterebilen kimse görmedim ben. Çünkü sesi yok olmuş çocuğun. Neyse. Günaydın. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Saat şu an 9'u 17 geçiyor. Yeni uyandım ben. Annemler de uyanalı böyle bir 10-15 dakika falan oldu. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Şimdi Bilge Çakmak. Dünkü Yunanistan tatilimizin ilk günün bir şeyini senden alalım. Yorumunu.
Yorulduk ama güzeldi.
Yorulduk. Bayağı yorulduk.
Sesimizden de belli zaten.
Evet. Gözlüğümü takıyorum ki yüzümün şişliğini görmeyin.
Ben de.
Anne, ne yapıyorsun? Hello. Biz denize gittik, geldik. Şu an annem ve babam buradayken video çekmek benim için birazcık garip olacak. Çünkü evet yanlarına bir şeyler çekiyorum ama bu kadar sık bir şekilde yanlarına bir şeyler çekmediğim için şu an kendimi bir tık gergin hissettim arkadaşlar. Günümüz nasıl geçti? Günümüz güzel geçti. Gittiğimiz beach'i beğendik. Tatlıydı, güzeldi, hoştu. Fiyatı da makuldü. Makul müydü gerçekten? Niye bir an öyle sorduysam fiyatı gerçekten makul. Totalde 2 kişi, 3 kişi.
Fiyat verme.
<laughs> Annem artık benim linç edilmemden dolayı <laughs> benim üzüldüğümden daha çok üzüldüğü için hemen fiyat verme yaptı bana. O yüzden fiyat veremeyeceğim arkadaşlar ama Cunda ile aynı olduğunu söylemek istedim.
Kime göre neye
Cunda'da kalanlar veya Ayvalık'a gidenler varsa oradaki fiyatlarla
Daha uygun.
Daha uygun.
daha bile uygunmuş.
Gittim daha.
O zaman fiyat da verebilirim aslında ama neyse, şu an tatildeyken bir linçle karşılaşmak istemiyorum.
Hayır.
Gerçekten son yediğim linçler sinirimi bozmaya başladı. İnsanlar, yani beni izleyen, beni sevmeyen kötü kalpli insanlar, çok acımasızsınız gerçekten.
Çok acımasız.
Bir insanı bu kadar üzmeye hakkınız olduğunu düşünmüyorum.
Benim kızımı üzmeyin.
Beni üzmeyin. Baksanıza çiçekli bir elbise giydim. Uzun zaman sonra ilk defa çiçekli bir elbise aldım. Çok tatlı oldu. Otururken bak, dün çektiğim işbirliği için gelen bir iki ürün vardı. Onlardan bir tanesi bu L'Oreal'in teleskopik ürünüydü. Bir de NYX'in bu çok popüler olan Fat Oil'ı geldi. Bunları bugünkü makyajımda tekrar kullanacağım çünkü aşırı beğendim. Onun haricinde ya
Neyi düşürdün?
bir su blenderımı yere düşürdüm.
Ya senin bakışının doğru olmadığını böyle anlatmaya çalışıyorum. Bu hep şey gözüyle bakıyor. Hep kötü gözle bakıyor.
Sizi burada hızlandırıyorum çünkü ailecek olduğumuz için çok fazla bir konuşma dönüyor. Makyajımı yaparken siz beni hızlandırılmış şekilde izlemeye devam edin. Anne sus. Neyse susmana gerek yok. Buraları hızlandıracağım. Hasta mısın ya? Saçımı topuz mu yapsam anne? Aslında çok mu bu sefer göğsüm, yani sırtım biraz geniş ya, ön plana çıkacağım.
Genişliği değil. Bu şuraları açık olan şeylerde genelde saç açık olur ya.
Ama çok terleyeceğim ya.
O zaman gittiğin zaman Reels bilmem ne ne çekeceksen çek sonra.
Denize girince benim cildim güzelleşiyor.
Deniz suyu.
Deniz suyu mükemmel bir şey ya. Aşığım ya denize girmeye, gitmeye. Allah'ım ne olur bu ne hikmetini, bu şükrettiğimiz şeyleri bizden alma. Bronzer sürdün mü sen?
Bronzer sürmedim be. Highlighter.
Gel. Ne? Anne. Hazırlandığımı görüyorsun. Çıkabiliriz diyorsun bir de. Sen bu ara iyice sapıttın. Kocandan güç alıyorsun. Sanma ki hep kocan yanında. Sen asıl kızlarınla bu dünyada varsın.
Beni sakın yemesene kocam. Bunlar beni çiğ çiğ yerler.
Evet, Allah'tan burnum çok güzel. İyi ki burnumu yaptırmışım. Hayatımda verdiğim en güzel karardan bir tanesi. Alttan takacağım şeylerin sayısı oldu. <laughs>
Biraz sözlüm ben.
Bunu takacağım. Sana dedim ki ben kremi alırım. Dün bana sordun.
Berra yok ya, bütün şeyini benden çıkartıyorsun.
Evet ya.
Ya onunla kavga edecek.
Berra beni sinirlendiriyordu gerçekten. Sinirlenmek için bir şeyler bulduğu için sinirlenmeye hakkım oluyordu gerçekten. Alışmış vücudum sinirlenmeye. Şu an beni kimse sinirlenmiyor. İyi davranmasına alışkın değilim insanların. <laughs> Berra bana her zaman iyi davranmıyor çünkü.
Evet, doğru. Üç öğün sen dövüyorduk ya çünkü seni.
Berra hayır. Benim hep ortadan alıyor olmamın sebeplerinden bir tanesi benim fırçam küçük, ince. Bir yere sürülüyor çünkü o.
Yazık garibim. Hiç alacak parası yok. Ah kıyamam.
Değil mi? Güzel oldu.
Soldaki daha mı uzun oldu?
Bunu uzattık.
Kirpiklerimi şaha kaldırıyor bu ya. Aşırı iyi.
Ne o?
Teleskopik.
Neyin? L'Oreal.
L'Oreal'in teleskopi.
Şu kapıyı kapatsaydın az klimadan faydalansaydık. Onu bana ver, öbür kendin al.
Wow. Bak. Çok iyi değil mi? Şimdi bunu ayıracağım. Bu güzel, yeterli ama üstüne Maybelline'in daha da böyle belirginleştirici bir rimelini süreceğim. Çünkü bugün far sürmeyeceğim. Far sürmediğim için de bu rimelle bir tık daha belirginleştirmek tatlı olacak. Takma kirpik takıyor gibi gözüküyorum anne. Ay ben bir kendime düştüm. Niye böyle oldu? Şimdi bir bak anne. Bu sanki çok böyle daha zarif gözüküyor salıkken. Ben böyle bırakayım. Yanıma tokamı alayım. Sıkıldığımda tepeden alt kuyruk toplayayım.
Ben denemedim.
Şimdi fotoğraflarını çekmeye başlıyorum. Yes, poz değiştir. Birbirinize bakın.
Gözüm bitiriyorlar ya.
Selam. Ben unutkan olduğum için videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Çünkü o gün acilen tekrar çıkmamız gerekti Yunanistan'a gitmek için. Araba teslim etmemiz gerekti. Oradan tekrar arabalı geçiş yaptık falan filan derken hepsi böyle aklımdan kaçtı yani. O yüzden kusuruma bakmayın. Çok tatlı bir Yunanistan vloguydu bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.